Arkadaşlar bu bölümün nasıl geçildiğini buldum ama öncelikle görevi iptal etmem lazım. Şu silah. Aa, iptal olmuş zaten. Şimdi geldik ya arkadaşlar. YouTube'dan baktım. Geldik buraya. Şu şat pompalıyı aldık. Biz de al diyorduk. Bundan birkaç tane alıyoruz. Böyle birkaç tane aldık. Sonra bunu alıyoruz. Ha, oldu.
Just let me say, man, that the purpose ain't got nothing to do with a fella nature.
Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi gidiyoruz.
That's right.
YouTube'dan izledim.
Yeah.
Ben sadece mermi alınıyor sanıyordum. Bin bin bin.
Send her off friends.
Ama arkadaşlar bunun böyle değişik bir şey taktı ucuna. Onu da almamız lazımmış. YouTube'dan baktım. Öyle yapıyordu adam. Ben de öyle yaptım yani.
Drug dealer.
Ha, şöyle düzel. Arkadaşlar baya bir uzakta, oraya gidince videoyu başlatırım. Lok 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 lok. Arkadaşlar geldik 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 geldik. Hoppa hoppa. Gel. Lan bura değil mi? Neresi? Nereye park edeceğiz arabayı? Ha? Ben buraya... Ha, şuraya gireceğiz galiba. Ne yapacağız? Ha, arabadan inmemiz lazım. Biz ne yapıyoruz mami? Şuradan içeriye gireceğiz. Mi? Ne yapacağız ya? Ha, buradan tırmanacağız. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Çık çık çık. Nereye gidiyor lan bu? Bak doğru gittiğimize emin miyiz bak. Arkadaşlar geldik galiba. Da yanlış gelmişiz lo. Şuradan hemen inelim geri. İn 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 in. Ne yapacağız? L, X'ti böyle hızlı inme doğru. İndik. Nerede bunlar? Hala arabadalar. Arkadaşlar nereden gireceğiz? Ben anlamadım. 5 saniye, 1 saniye düşündüğüm şeyse çık şuraya, çık yürü. Burada kapı falan mı? Dınını. Bu ne? Gel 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 geldim. Üf, 2 saattir bunu bulmakla uğraşıyorum ya. Heh. Boş boş konuştu. Şimdi bunu vurduk biz. Hadi bakalım, pompalıyı çıkardık karşı. Aha, yes. Çatışma vakti birazcık da. Tabancamız da var lan. Bekle bekle.
Bekle onu ben headshot atar. Çekil, seninle uğraşamam şimdi. Ah, lan lan kapandı. Tamam arkadaşlar, zaten daha var bayağı çatışma. Bir şey yok. Bir şey yok. Rahat ol rahat. İlla ben ötlek misiniz oğlum? Lamar patlayacak. Ama ölmeyecek. Lan Lamar'ı bırakın lan. Erkek misiniz ulan? Lamar kalk. Kuzi kalk. Arkadaşlar şeyle kuzenler ha. Lamar'la Franklin kuzenler, haberiniz olsun. Aha. Öldü. Lan yürü. Ha sıkıştı.
Yeah, and I handle him again. Many times as it takes.
O silahları toplayak şuradan.
I don't want your clumsy ass falling down.
Ötlek misiniz oğlum? İlla önden ben mi ineyim?
Safety has before blood got spilled
Ya gel. Yere düş. Tabanca mermisi beleştir. Alın. Gir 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 gir. Ya Allah. Bismillah. Geldiler. Bir tanesini indirdim. Vurun. Oğlum vur şunları.
Motherfucker.
Hi vura ezan okunuyor Allah'ım. Allah'ım.
Send him back.
Tamam Allah. Ya oğlum hayırdır lan? Geldim. Ha, yürüyün yürüyün yürüyün. Aha. Er, bu ne? Öleceğim. Öldüm. Saklan şuraya. Bir tane vurdum buna. Bir tane buna. Aha yangın var.
Nigga, get down or lay down.
Ha bak bazen nerede öldürebiliyorlar ha bunlar.
We gotta go then.
Çoğunlukla. Lan yeter, öldü adam.
Never fucking learn.
Lan direkt. Seninle uğraşamam şimdi. Lan yürü. Düş düş düşür. Düşüre düşüre. Abiniz burada. Yürüyün yürüyün. Sakin sakin, abiniz burada. Sakin kuzik sakin.
I'm taking away from this shit.
Lan yürü git. Sen de düş aşağı. Her yer dumanlı. Kaç kaç, polisler peşimizde şimdi. 3 yıldız. Kod yazdım, işe yaramıyor. Bakın sol alt köşeye bakın. No code. Oh my god. Ben nasıl bunu indireyim?
These motherfuckers on the sky, dog.
Bunu indiririm miyim lan?
Not gonna cause us some trouble.
Aha düşecek o. Helikopter düşüyor arkadaşlar. Bas bas gel Lamar gel şurada. La çıkmışlar. Lamar bas yürü oğlum. Çıksa bir de Franklin. Gel geliyorum oğlum kanka yürü. Arkadaşlar bu bölüm sadece bunu çekeceğiz zaten. Çok da zor bir görev. Vallahi billahi vallahi da billahi düşüyor. Helikopterden düş. Vallahi öldürürüm seni.
Düşmüyor. Biz de buradan lan çekilin. Lamar bas, hızlı ol, hızlı ol, hızlı çık artık. Ne öyle yavaş yavaş. Bak Franklin'i gördün mü nasıl hızlı. Şunu indir, şunu indir arabadan. İn lan. İndirdim, alıyorum arabayı. Aldık, aldık, aldık. Atla, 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 atla. Atlayın lan Lamar ayısı. Atlayın lan. Gitmiyor araba. Lan yürü. Araba bas. Kaç, kaç, kaç. Lan öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Bas. Franklin senin araba kullanma yeteneklerin var. Bas. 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 Çok rahat. Çok profesyonel. Bas, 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 bas. Çok hızlıyız. Ya hay. Şöyle dön, dön, dön virajı. <laughs> Birazcık kurtulduk biraz olsa da. Franklin sen yavaş. Lan lan! Yeter ha! Şu kameradan bıktım, ikide bir kapanıyor. Şu PlayStation benim olsa da ne güzel hesap açsam. YouTube kanalı. Gelme. Lan lan lan, hemen her yerdeler ya. Arkadaşlar her yerde bak, karşıda da var. Sol alt köşeye bakın. Renkli bir tane ışık var, gördünüz mü? Orada da var bir tane. Ya biz bunlardan nasıl kaçacağız? Kod da işlemiyor. Bakayım ya, yazayım işleyecek mi şimdi? Yuvarlak yuvarlak L1 yuvarlak. Yok.
Polis.
Aa işliyor lan. Bakın arkadaşlar. Aa bir yıldız oldu. Aha 0 yıldız.
We lost him. Now take us somewhere where we
Sıfır
Ama hala sıkıyorlar çünkü bunlardan öncelikle kurtulmamız. Yıldızımız 0 yani polisler peşimizi bıraktı. Ama onlar bizi gördüğü için sadece. Arkadaşlar bas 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 bas. Dur yavaş ayı.
Ayı arabayı kırdı.
Ne arabayı her yeri kırdı.
Ve
Takla ata ata gel. Heh, geldik arkadaşlar.
Burası arkadaki.
Arkadaşlar bu bölüm kısa oldu. Geçen bölüm de kısa olmuştu.
Ya bir de kısa değil.
Kısa oldu sus. Arkadaşlar bu video bu kadar. Şimdi Çap'ı size göstereceğim. Çap'ı. Aha Çap burada artık bizim oldu. Çap bizim köpeğimiz. Çap nerede lan? Çap 7 kilo sıçmış. Gel. Şimdi Çap'la biraz top oynayacağız. Bakın. Topum lan, topumuz nerede? Çap gel.
Heh, top. Şimdi çapa topu böyle atacağız. Çap ya çok uzağa attık var ya.
Araya.
Çap bize topu getirsin.
Işınlanmış çap.
Ya Rabbim, neden kapanıyorsun telefon? Şuraya atalım. Heh, Çap'la birazcık top oynuyoruz artık. Topumuzu attık. Çap gidiyor getirmeye şimdi. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar valla. Yapacak şu anlık başka yapsak bile zamanımız yetmeyecek videonun. Arkadaşlar o yüzden bu videoluk bu kadar. Çapla top falan oynadık falan filan. Sonra baskın attık bir tane adama. Bir tane o sapık değil miydi lan? Hani biz onu Çap'la birlikte ısırmıştı Çap onu. O sapıktı. Hani yakalamıştık. Çap o bölümde biraz işini lok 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 yapmıştı. Bir tane köpeği arkadaşlar o bölümde hatta Muhammed'i var. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.